Bu ikili standartlar, bu ədalətsizlik, e, bax budur. Və biz bunu bugün də görürük. Rusiya-Ukrayna müharibəsində görürük. Vaxtilə biz torpaqlarımızı azad edəndə və e, məşhur Bayraktar e, deməli dronlardan istifadə edəndə bunu xarici ekspertlər və e, mətbuat bunu ölüm silahı kimi qələmə verirdi.
Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'dan Türkiye üretimi Bayraktar T B ikilere övgüler gelirken, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Türk SİHA'larına karşı Avrupa'nın sergilediği ikiyüzlü tutuma tepki gösterdi.
İndi isə Ukrayna-Rusiya müharibəsində bunu mələk adlandırırlar. Bax, fərq budur. İkili standartlar budur. Bizə qarşı ədalətsizlik budur və bu reallıqdır.
Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı harekatta Bayraktar T B iki SİHA'lar direnişin sembolü oldu. Ukrayna'da yerel halk Bayraktar T B iki için şarkılar yazmaya başlarken, evcil hayvanlarına Türk yapımı insansız hava aracının adını verenler dahi oldu. Geçtiğimiz günlerde Amerikan Temsilciler Meclisi üyeleri, Başkan Joe Biden'a gönderdikleri mektupta Ukrayna'ya Bayraktar T B iki ve benzeri gelişmiş insansız hava araçları temin edilmesi gerektiğini belirtmiş, T B ikiler, Rus tedarik hatlarının sekteye uğratılmasına ve kuşatma taktiklerini bozmasına imkan verecektir ifadelerini kullanmıştı. Öte yandan İngiltere Başbakanı Boris Johnson da NATO ve G yedi toplantılarının ardından düzenlediği basın toplantısında Bayraktar T B ikiye övgülerde bulunmuştu. Türk SİHA'ları dünya çapında adından söz ettirmeye devam ederken, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ise az önce izlediğiniz gibi Avrupa'nın Bayraktar SİHA'lara yönelik ikiyüzlü tutumunu sert sözlerle eleştirdi. Avrupa'nın bu ikiyüzlülüğünü mülteciler konusunda da gördük. Müslüman mültecileri ülkesine almayan Avrupa, Ukraynalı mültecilere hemen kucak açtı. Üstelik sarı saçlı ve mavi gözlü ayrımı bile yaptılar. Bahse konu mültecilerin kökenleri, dinleri, Orta Doğu ya da Afrika ile ilgili olduğunda tüm kapıları kapatan, Akdeniz'de botlarını batırıp denizde ölüme terk ettikleri mültecilere bugün Ukrayna söz konusu olduğunda bütün kapılarını sonuna kadar açan bir Avrupa ile karşı karşıyayız. Eleştirdiğimiz asıl nokta yaşanan insani krizde savaştan kaçan kimselerin barındırılması değil, bu ikiyüzlü tutumdur. Zira Avrupa, Ukrayna'dan tahliye ettiği sivil vatandaşlarda da ikiyüzlü tutumunu ortaya koymuştur.
Afrika ve Orta Doğu kökenli öğrenci veya çeşitli sebeplerle Ukrayna'da bulunan kimselerin tahliyesi esnasında da ikiyüzlü tutum devamını korumuştur. Zira Polonya sınırındaki mültecilerin etnik kökenlerine göre Polonya'ya kabul veya orada kalması basına ve sosyal medyaya çeşitli zamanlarda aktarılmıştır. Batı'nın mülteciler konusunda bu ikiyüzlü tutumu karşısında medeniyetimizin büyüklüğü adeta Batı'nın tamamına ders verebilecek nitelikte uygulamalarla kendini göstermektedir. Zira Türkiye yıllardan beri milyonlarca mülteciye ev sahipliği yapmakta ve hemen her türlü ihtiyacını karşılamaktadır. Bizim yetiştiğimiz kadim kültürün öğretisinde kişilerin tenlerine, rengine bakılmaz. Gözyaşının rengi olmaz. İki yüzlü Avrupa'nın anlamadığı şu, ne gözler mavi olduğu için gözyaşının rengi değişiyor, ne de uçakların alçak uçuşlarından çıkan yüksek gürültüden korkan çığlık atan çocukların korktuğunu anlamak için dillerini bilmek gerekiyor. iki bin on sekiz yılında British Channel dört kanalında Cathy Newman'ın sunduğu bir programa katılan Polonyalı milletvekili Dominik Tarczyński, "Ülkemize bir tane bile Müslüman mülteci almadık ve bununla gurur duyuyorum" sözlerini sarf etmişti. Irkçı milletvekili Tarczyński, "Bir tane Müslüman mülteci almadık, bir tanesi bile Polonya'ya giremeyecek. iki milyondan fazla Ukraynalı aldık ülkemize. Ama tek bir Müslümanı bile almayacağız. Çünkü almayacağımıza söz verdik. Gurur duyuyorum" sözleriyle yeniden gündeme geldi. Şimdi o videoyu sizlere izletmek istiyorum.
How many refugees has Poland taken?
Zero.
And you're proud of that?
If you are asking me, if you're, if you are asking me about Muslim, uh, Muslims illegal immigration, none, not even one will come to Poland. Not even one if it's illegal.
Avrupa, Müslüman mülteciler sınırı geçmesin diye tel örgülerin üstüne domuz kafası koymayı bile mecliste tartışıyor. Çok acı bir durum bu. İnsan Hakları Beyannamesini, mültecilerin barınma, her ülkede eşit şartlarda yaşama hakkı olduğunu söyleyen Avrupalıların ta kendisi ama söz konusu Müslüman mülteciler olunca kendi koydukları kuralları unutuyorlar. Bu konuda tamamen iki yüzlü davranıyorlar. Rusya-Ukrayna savaşının başlamasıyla birlikte Avrupa ve Batı'da ekonomik yaptırımların yanı sıra kültürel yaptırımlar da uygulanmaya başlandı. Almanya'daki Münih Filarmoni Orkestrası'nın Rusya'nın saldırılarını kınamayan orkestra şefi Valeri Gergiev'i orkestradan atması, Dostoyevski gibi Rus edebiyatının klasiklerinin okutulmaması, Çaykovski gibi bestecilerin eserlerinin repertuardan çıkarılması, Rus sanatçıların performanslarının birer birer iptal edilmesi gibi uç örneklerdi bunlar. Sivillerin hayatını kaybettiği Rusya'nın Ukrayna işgali hiçbir şekilde kabul edilemezken, dünyaya demokrasi ve özgürlük dersi veren Batı'nın Rusya'ya uyguladığı kültürel boykot yeni bir tartışmanın da alevini ateşledi. Edebiyatta, müzikte, sinemada, tiyatroda bir ülkeye mal olmaktan çıkıp ortak kültürel miras haline gelen eserler veya yazarlar yasaklanabilir mi? Bu yasaklar ambargo uygulanan ülkeye mi zarar verir yoksa yasağı uygulayan ülkeye mi? Kültürel ambargoyla savaş durdurulabilir mi? Teknoloji çağında bu tarz yasaklamaların hiçbir işe yaramayacağı ortada. Yasaklama kararı alabilirler. Ancak hiçbir zaman kültür alışverişini engelleyemezler. Belki yüz sene önce olsaydı bir süre için etkisi olabilirdi. Ancak bu çağda cahilce bir uygulama. Bunun ne Rus kültürüne en ufak bir zararı olur ne de müeyyideyi uygulayan ülkeye bir faydası olur. Aksine o ambargoyu koyan ülkeye zararı olur. Keskin sirke küpüne zarar derler ya. Diyelim ki Çaykovski'yi Almanya yasakladı. Alman halkı bundan mahrum kalır. Ama dünyanın her yerinde dinlenmeye devam eder. Komünist zannıyla Dostoyevski'ye de müeyyide koymuşlardı. Ama yasağı koyanlar zarar görmüştü. Avrupa'da siyaset bir düğmeye bastığında medya, iş dünyası, sanat ve edebiyat çevreleri hizaya geliyor ve aynı tepkiyi veriyor. Avrupa'nın merkeziyetçi olduğunu, bireyselliğin, özgürlüğün bir yere kadar müsaade edilen oyunlar olduğunu görmüş olduk. Avrupa'nın çelişkileri ise apaçık. Rusya'ya yaptırım velev ki makul olsun. Neden şimdi? Suriye'de kimyasal silah kullanarak çocukları öldürürken benzer eylemler ve yaptırımlar görmedik. Demek ki mesele siyasidir. Gösterildiği gibi insan hakları vesaireyle alakası yok. Diğer yandan koca Avrupa'da bu yasakları sorgulayan bir filozofun, bir sanatçının, bir gazetecinin çıkmaması da düşündürücü. Savaşı desteklemeseler bile yasaklardan ve ambargodan payını alan sanatçılar bize kültürel ve sanatsal olanın da aslında Avrupa'nın gözünde her daim politik olduğunu gösteriyor. Gündelik siyaset gelip geçicidir. Yıllarca sürse bile savaşlar biter, unutulur, tarihin malı olur. Yüksek sanatsa edebiyatta, şiirde, müzikte daima yaşar.
Rus edebiyatı ve müziği yüzyıllardır insanlığı derinden etkilemektedir. Bu eserler sadece Rus kimliğinin ürünü de değildir. Kendi sınırlarını aşmış, insanlığın ortak kültürüne mal olmuşlardır. Son gelişmeler doğrultusunda Rusya siyasetine tepki göstermek için Tolstoy romanlarının, Tarkovski filmlerinin yasaklandığı bilgisi doğruysa eğer, bunu hem abes hem de Avrupa kültürünün özgürlükçü düşünce savunuşu açısından son derece ironik buluyorum.